Esselamu aleyküm ya eyyühel müminun. Önlere doğru geliniz, rahat oturunuz. <clears throat> Ayaklarınızı kıbleye uzatmayınız yalnız. Ne tarafa isterseniz uzatınız. Aklınızı ayağınıza takmayınız. <clears throat> Malum ihsanınız bugün Muharrem'in ikinci günü. Şimdi örfün tabiriyle söyleyeyim ilk evvela, buraya girmek istemezdim ama mecburiyet hasıl oldu, onun için söyleyeceğiz. Efendim, Muharrem'in biri Müslüman camiamızın yılbaşıdır. Öyle diyoruz. Doğrudur, haktır, öyledir. Ve Müslümanlar birbirlerine yeni yılınız kutlu olsun diyor. Böyle soğuk buzdan pasajlarla. Affınıza sığınarak söylüyoruz. Güzel, iyi, iyi güzel ama İslam'da bu yeni yılı kutla... Bir kere şunu söyleyeyim ilk evvela. Kutlu, ne demek kutlu? Ben bilmiyorum, bileniniz varsa namazdan sonra öğretsin, elini ayağını öperiz. Şimdi ayağı çıplak bir, bir misal vereyim de bilmediğimi söylemek için. Ayağı çıplak bir adama çorap giydiği zaman nasıl adam deseler ne denir? Yani bilfarz, misal de mantık arama, çoraplı adam, öyle değil mi? Lı bir ek olur orada. Çoraplı adam. Adam ayağına çorabı giyse, efendim deseler nasıl? Çorap adam deseler olur mu? Olmaz. Çoraplı adam. Tamam. Şimdi diyor ki bayramınız olsun, işte bu yeni yıl mevzu var. Kutlu. Lu orada ekse eğer, ki ektir, kutlu, o zaman kelimenin tamamı kutlu değil de kut. Lu olsun diyor. Kutlu olsun. Hani çoraplı adam der gibi. Tamam. Kut ne demek öyleyse? İslam lisanında böyle bir laf yok. Böyle kutlu olsun, kurtlu olsun, bilmem neli olsun. Böyle bir şey yok. Yeni yeni bir takım tabirler de var. Bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Hello şerri bon bayramlara diyorlar. Onu yazdım bir yerden ezberledim. Öyle diyorlar. Hello şerri bon bayramlara. Yani Allah bayramınızı mübarek etsin manasına mı söylüyor onu? Kut lafı bir kere mübarek kelimesinin karşılığı değildir. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim, o lisanullah'tır. Lisanullah, Allah lisanıdır o. Hiçbir şeye benzemez o. Bak aç Kur'an-ı Mucizül Beyanı, Barekallahu lena diyor Allah. Barekallahu lena, kutlu lena demiyor. Barekallahu lena diyor. Ha, Müslüman da İslam lisanıyla konuşacak. Allah mübarek etsin. Güzel. İslam'da bu yeni yıla girdiği zaman Müslümanlar birbirini tebrik edecek mi? Edecek. Nasıl edecek? Aksi takdirde ötekine döneriz ha. Olmaz. Nasıl edecek? Biraz evvel ne dedik? Burada mıydı orada mı için hatırlayamayacağım. Bir senemizi geçirdik ama nasıl geçirdik? Sen bilirsin ya Rabbi dedik. Değil mi ya? Ha. Müslüman o yeni yılı birbirine tebrik edebilmesi için Muharrem'i Fikren, zihnen, imanen, ruhen, inanç bakımından nasıl burada kalıplar beraberse, aynı şekilde birlik halinde, yani buna vahdaniyet denir İslam'da, o vahdeti ilk evvela temsil edecek, teşkil edecek de inançlar bir, söyleyecek laf bulamayacak artık da o bir senesini de Müslüman bir kere birbirini tanıyacak. Nasıl? Hem manada hem maddede. Bakacak, adam üç gün dört gün yok mu ortalıkta? Arayacak, maddi halinden haberdar olacak. Mana halinden haberdar olacağız. Ha, ondan sonra o geçirdiği yılı tebrik edersin. Yalnız bizim Müslüman camiamızın, e, affınıza sığınarak söylüyorum yani, bağışlayın. Bizim Müslüman camiamızın neyi nerede tebrik edeceğini bilen pek azdır. Pek azdır. Evliyaullah lisanında buna bir tarif getirmişlerdir. Tarif. Bir tarif. Bir adam nerede güleceğini, nerede ağlayacağını bilmiyorsa, nerede evet, nerede hayır diyeceğini bilmiyorsa o adamı derhal tedaviye götürün, tecennün alameti başladı diyor. Zişto'da pito gidiyor adam demektir. Nerede evet, nerede hayır bilecek. Gülme! Öyle. Şimdi bizim İslam camiamızda öyle bir hal var ki, evet diyeceği yerde hayır diyor. Hayır diyeceği yerde evet diyor. Gülünecek yerde ağlıyor. Ağlanacak yerde gül. Olmaz. Olmaz. Bak Evliyaullah koymuş önüne reçeteni. Oraya bak sen şimdi. Bak Hipokrat'ı Hipokrat'ı. De ona da bakarız. Eyvallah. O da lazım. Bir şey demedik. Ama o senin dünyanda geçer. Dünyanda ha Müslüman. Allah sana bu aklı alemi hikmette kullanasın için verdi. Alemi hikmette, alemi kudreti ölçesin diye değil. Beşer bir araya gelse, Allah kelimesinin ismini ortaya koysan, acaba ölçebilir mi ya? Ona imkan var mı? Bak lafın başında ne dedik burada? Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a esmayı talim ettim diyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a niçin kıymet verdin ya Rabbi? Neden kıymet verdin ya Rabbi? Söyleyeyim. Ben ona zatımı talim ettim. Zatımı talim ettim dedi. Sen de o Muhammed'in ümmetisin kardeşim. Allah'ın zatına talip ol. Hak rızasına da talip ol ama Hakka talip ol, Hakka. Saçma sapan el alemi taklit edeceğim diye senin canına ot tıkayan insanların, al en yakın hadise Bulgaristan. Beni ilgilendirmiyor bunlar ama sırası geldi söyleyeceğim. En yakın hadise Bulgaristan. Senin canına, milliyetine, bayrağına, sancağına, orduna, iffetine, faziletine, ilmine, hünerine, şecaatine, daha çok sayarım istediğin kadar, sabah kadar sayarım Allah'ın izniyle. Hepsine düşman olan adamların sen kalkıp hala medeniyetini taklit mi edersin ya? Allah Resulü Kibriya'yı kainat onu taklit etsin için gönderdi. Onu taklit etti mi? Etti. Kafir dahi olsa affedeceğim diyor Allah. Var mı diyeceğim? Sen Allah'ın af kapısını bilir misin?
<clears throat> Kafir dahi olsa affedeceğim. Neden? Habibimi taklit etti. Size bir defasında bunu anlatmıştım ama bir daha söyleyeyim, münasebet aldı, bağışlayın. Hazreti Musa aleyhisselamın dilinde bilirsiniz rekaket vardı, rekaket. Tek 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 böyle hani rekaket. Bugünkü günde ona kekemelik derler. <laughs> Ateşten yandı filan filan, hani şimdi iki yüz sayfa atlayarak söyleyelim. Bir meddah çıktı. Meddah. Ne demek meddah? Hokkabaz. İyi. Geliyor bakıyor, Hazreti Musa'nın konuşmasını dinliyor şöyle, nerelerde tekliyor falan filan filan. Gidiyor Firavun'un önüne, huzuruna demem, haşa. Önüne işte o herif. Gidiyor. Hazreti Musa'nın taklidini yaparak Firavun'u güldürüyor. Böyle konuşuyor diyor Musa. Taklit ediyor onu işte, nerelerde teklediyse. Firavun da gel kalk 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 kalk. İyi ama koca bir nebi o. Hazreti Musa. Değil mi ya? Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'a niyaz etti. Ya Rabbi dedi, tahammül edemiyorum. Benim taklidimi yapıyor. Niye tahammül edemiyorsun? Senin taklidin. Hayır ya Rabbi. Benim taklidimi yapıyor ama senin zatına dokunuyor bu. Beni sen bu hale getirmedin mi ya Rabbi? Öyle ya. Ağrıma gidiyor. Bunu kahret ya Rabbi dedi. Al bu herifi dedi. Ben de kurtulayım. Allah Hazreti Musa'ya vahyetti. İyi dinle. Ben onu cennetime koyacağım ya Musa dedi. Aa, neden? Allah böyle sual sormaz ama şimdi anlatmak için söylüyoruz ya. Niçin? Seni taklit ettiği için cennetime koyacağım. Firavun'u güldürdüğü için değil. Bak bir şey veremiyoruz ama şimdi lafın an yeri gelecek, bir yine sokacağım oraya patlayacak iş. Sen acaba bir Muhammedi olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bir taklit etsen Allah seni nereye koyacak? Anlatamadık mı? <clears throat> Ama biz buna sırt dönmüşük bak. Hadis-i şerifte ne diyor? Men meşa me'ahu me'a zalimin ve huve ya'lemu ennehu zalimun fakat haraca minel İslam. Bu hadis-i şerifi daha dün akşam ezberledim Allah'ın izniyle. Bak ne diyor? Şimdi gelelim sırt dönme meselesine. Zalim neye denir? Zalim neye denir? Beşer lisanında zulmedene denir. Evliyaullah lisanında zalim neye denir? Aç Mesnevi'yi bak. Hazreti Mevlana Kaddese Sırrahül Evlana diyor ki, zalim neye denir bilir misin diyor. Hem de böyle bizim gibi bağırmaz ki o. Gayet nazik. İnce görüyor mevzuyu.
Kendi butundan kebap yapıp yiyen adama zalim denir diyor. Zalim ilk evvela kendini katlediyormuş demek ki. Hadi aklın alıyorsa al bir bıçak, kes butundan yap kebap ye. Dayanabilecek misin? İmkan yok. Bir iğne dokunamayız ya. Ha, ne dedik? Bir adamın zalim olması için müşrik olması lazımdı. Orada kalsın. Şimdi kainatın fahri ebedisi diyor ki, bir kimse diyor, men diyor, men elfazı umumdan kim olursa olsun manasına. Men, bir kimse bir zalime yardım ederek onunla yürüse, onun derhal defteri İslam'dan kaydı silinir diyor. Türkçesi bu.